Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İngiltere'yi anlatacağım. Hazır İngiltere'yi anlatmışken birazcık da Birleşik Krallık'tan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzun konusu Rusya'ydı ve o videonun sonunda bir sonraki videonun İngiltere olacağını söylemiştim. Yine bu videonun sonunda da söyleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Genel bilgilerden başlayalım. Resmi adı Birleşik Krallığa bağlı İngiltere'dir. Başkenti Londra'dır. Konumu Avrupa'nın kuzeybatısında Büyük Britanya adasında yer alır. Yüz ölçümü yaklaşık 130.279 kilometre karedir. Nüfusu yaklaşık 56 milyondur. Resmi dili İngilizcedir. Para birimi İngiliz sterlinidir. Coğrafyasından böyle biraz bahsedelim. Doğal özelliklerinden bahsedelim ilk başta. Kuzeyde dağlık bölgeler. Bu arada Penin Dağları, Lake District diye de dağları varmış. Güneyde kırsal alanlar ve geniş ovalar. Thames Nehri İngiltere'nin en uzun nehridir ve Londra'dan geçer. Sahilleri genellikle kayalık ve girintili çıkıntılıdır. İklim. Ilıman okyanus iklimine sahiptir. Kışlar ılıman, yazlar serindir. Yağış yıl boyunca yaygındır. Tarih ve kültüründen bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. İngiltere dünyanın en eski medeniyetlerinden biri olarak zengin bir tarihe sahiptir. Stonehenge gibi tarih öncesi anıtlar, Roma döneminde kalma yapılar ve Orta Çağ kaleleri tarihsel zenginliği gösterir. Magna Carta bu arada 1215'miş gibi önemli belgelerle modern demokrasinin temelleri burada atılmıştır. Sanayi devrimi 18. yüzyılda İngiltere'de başlamış ve dünyayı etkilemiştir. Şimdi ekonomisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. İngiltere dünyanın en büyük ekonomilerinden biridir. Londra uluslararası bir finans merkezi olarak bilinir. Sanayi, teknoloji, hizmet sektörü ve turizm önemli gelir kaynaklarıdır. Kültürel zenginlikler. Edebiyat, William Shakespeare, Jane Austen, Charles Dickens gibi dünya edebiyatının önemli isimleri İngilizdir. Müzik, The Beatles, Rolling Stones gibi ünlü gruplar İngiltere'den çıkmıştır. Sporundan bahsedelim. Futbol, rugby ve kriket İngiltere'de popülerdir. Premier League dünyanın en çok izlenen futbol liglerinden biridir. Önemli şehirlerinden bahsedelim. Londra İngiltere'nin başkenti, finans ve kültür merkezidir. Manchester sanayi devriminin merkezi, futbol takımlarıyla ünlü. Birmingham İngiltere'nin ikinci büyük şehri, sanayi ve kültür merkezi. Oxford ve Cambridge dünyanın en prestijli üniversitelerine ev sahipliği yapar. Şimdi de Birleşik Krallık'tan çok kısa bahsedelim. Resmi adı Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı'dır. Başkenti Londra'dır arkadaşlar. Birleşik Krallık 4 ülkeden oluşur. İngiltere, İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda. Coğrafi konumundan da bahsedelim birazcık. Yani Birleşik Krallığın Büyük Britanya adasında yer alır. Atlas Okyanusu, Kuzey Denizi ve İrlanda Denizi ile çevrilidir. Nüfusu yaklaşık 67 milyondur. Resmi dili İngilizce ancak Gallerce ve İskoç Galcesi gibi yerel dillerde konuşulurmuş arkadaşlar. Siyasi yapıdan bahsedelim birazcık da. Yönetim şekli anayasal monarşidir. Kraliyetinden bahsedelim. Şu anda Kral 3. Charles tahttadır. Parlamento Westminster'da bulunur. İki meclisten oluşur.
oluşur. Avam Kamarası ve Lordlar Kamarası. Ekonomi ve kültür. Dünyanın en büyük ekonomilerinden biridir. Londra uluslararası finansın merkezi kabul edilir. Zengin kültürel mirasa sahiptir. Shakespeare, The Beatles, Harry Potter gibi dünya çapında etkili figürler buradan çıkmıştır. Evet arkadaşlar, yeter bu kadar. Video çok uzamasın. Bir sonraki videomuz normalde şey demiştim önceki videolarda. Bir Avrupa bir Asya şeklinde gideceğiz demiştim ama Avrupa'yı da şu anlık Avrupa'ya yoğunlaşacağımı da söylemiştim. Sıradaki video İspanya olacak arkadaşlar. Sonraki videoda Asya'dan olacak. Yani İspanya'dan sonraki videomuz Asya olacak. Merak etmeyin onu da. Hangi ülke olduğunu söylemeyeyim de Asya'dan olacak. Onu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.